Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün FIFA yirmi üç Arda Güler kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacaksınız, Porto karşılaşmasında kalmıştık. Ligde gayet kötü bir durumdayız. Evet, görüyorsunuz puan durumunda zaten yedinci sıralamadayız. yedi maçta üç galibiyetimiz var ve yedi maçta on bir puanımız var. Gerçekten çok kötü durumdayız dediğim gibi. O yüzden bizim için altın değerinde bir maç. Deplasmana gidiyoruz. Porto deplasmanına çok zor bir maç olacak bizim için. Tabii ki yine sağ kanat olarak oynuyorum. Ee, maalesef. Dediğim gibi Lisbon beni çok yoruyor. Diğer videolarda da söyledim bunları zaten. En uygun zamanda, hatta ligin ilk yarısında iyi bir takım bulabilirsem takımdan ayrılmayı çok istiyorum.
What a game we have in store for you today. The hype has been building and a warm welcome on what is a fine day.
Başlayalım. Porto'nun vuruşuyla maç başlıyor. Porto tehlikeli geliyor kanattan içeriye. Çok zayıf bir ortaydı ve penaltı diyor hakem.
And the referee has pointed to the spot.
Ne alaka abi, yine ne oldu ya? Bakıyoruz. Abi topa mü... Ulan şu oyunda işte şu olay o kadar saçma ki.
This to make it one nil.
İnanılmaz.
In it goes!
Ve Porto bir sıfır önde.
A well-taken penalty.
Olmayan penaltıdan gol yedik.
So Sporting get the ball rolling again, and the onus is on them to erase the damage done by.
Evet, defans gerçekten harika. Pasları görüyorsunuz. Bak bu takım hakikaten benim böyle sinirlerimi bozuyor.
Well, still very early in the season, probably too early to be making declarative statements about the eventual champions.
Beni çok sinir ediyor. Bütün oyuncuları böyle olur mu bir takımın ya?
But when you look at the top of the table, Stuart, a lot of feel-good in the camp.
Paslaşamıyoruz takım arkadaşlarımızla. Fenerbahçe bu takımı var ya iki ile katlar, yirmi ile çarpar, yetmişe böler.
Right, what a start to the season for them. Underneath a couple of injuries, but badly confidence, and it could all change very quickly.
Fener çok daha iyiydi bu takımdan.
Let's give them credit.
Keşke ayrılmasaydım ya bu takıma geleceğimi.
They've been the better team so far. Superb block, and a good challenge to bring that attack to an end.
Ama Benfica mı Fenerbahçe mi derseniz tabii ki Benfica'yı tercih ederdim yani. Hiç düşünmeden.
In here to protect the ball and making sure nothing untoward happened following the cross.
Bayağı tehlikeliydi bu arada. Ya benim nerede olmamı istiyor bu da ya. Allah Allah. Mevkimdeyim zaten.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Kontra hata sadece bir kişiyle mi çıkacağız abi?
Pedro Gonçalves.
Takım sıfır hareketlenme ya gerçekten.
Sotirios Alexandropoulos. Attacking possibilities for Sporting here. Well, he knew he had to get to the ball, and he did.
Bak şimdi pasa bak Allah'ım. Adam öyle bir pas atıyor ki ne bana atıyor ne önündeki adama atıyor.
Well, getting close to the half-time break, and the visitors find themselves behind.
Gerçekten bu takımdan hiç memnun değilim ya.
Stuart, what did you make of this?
Hayatımda verdiğim en kötü kararlardan biri FIFA hayatımda.
Quite enough purpose to their attacking play so far. It's all been a bit too predictable.
Araya güzel girdim.
But in the second half, if they can get more support to their strikers and play with greater intensity, they can certainly turn this around.
Hadi bu sefer üç kişiyiz. Belki böyle çıkarız. Evet, çıktık. Şu an çıkıyoruz. Çok güzel pas. Tehlikeli geliyorlar.
Can he finish this?
Lan. Bravo bravo.
Oh, right in the nick. Gonçalves.
Güzel pas bu arada.
Good-looking ball in behind. Well, they couldn't quite muster a real threat.
Abi yapmayın şöyle hareketler işte lütfen.
That is that.
Evet maalesef ilk yarı. Fena gelmedik.
A chance to whip it in.
Evet yine çok kötü bir pas.
Bruno Costa. Well, potential danger.
Tehlikeli geliyorlar. Tek kişi ama güzel.
A promising looking attack, but comes to nothing in the end.
Çok güzel. Belki çıkarız lan hadi. Yavaş yavaş şöyle. At araya şimdi.
Showing patience, looking for the equaliser.
Yok yemiyor ya. Defansları çalımlayamıyoruz. Takım desteği de aşırı iyi olmadığından ataklarda ben de çok sorun yaşıyorum. Çünkü tek başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten şimdi efsanevi modda, pardon, e, dünya klası modunda oynadığımız için e, oyuncuları çalımlamak o kadar kolay olmuyor yani.
How can he take them on and beat them?
Düz sağ sol yaparak çalımlamak pek kolay olmuyor.
It's a perfect challenge.
Hatta beceri hareketleriyle çalımlamak da pek kolay olmuyor. O yüzden zorluk yaşıyorum. Ha, oyundan alınma riski diyor. Beni oyundan aldığınızda bu maçı kazanacaksanız beni alın zaten, sıkıntı yok. Ama bu maçı bu hale getiren ben miyim? Baksana defans nasıl açık veriyor.
Well, credit to him for trying it.
Arası bomboştu yani.
Didn't miss by much.
Adam tek kaldı defansta. Nereye kadar gidecek bakalım. Güzel, iyi bir çalım yaptı. Allah'tan sakin oynadı orada.
Really closing him down here.
Evet, harika bir hata.
They've got it now. What can they do?
Evet.
Long way out.
Çok şükür ki o kadar uzaktan bir şut denedi.
And tremendous goalkeeping. He just made it so difficult for the striker.
Beni muhtemelen birazdan çıkarabilir.
Presence alone just caused him a problem.
Muhtemelen birazdan oyundan alınacağım.
Time for the change now.
Güzel pas çıkardım. Takımı atağa kaldırıyorum.
Now, counter-attacking possibilities here.
Abi hiç acele etme, bekle. Aynen, güzel. Yavaş yavaş kuralım. Çok iyi. Bir daha ver.
He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge.
Bir daha verse orada önüm bomboş kalırdı benim. Yine mevkime dönmem gerekiyor. Şu sağ kanat olayı da beni bozdu. Hem istemediğim mevkide oynuyorum, hem takım çok kötü.
Kasper Dolberg.
Gerçekten üzgünüz şu an.
And the emphasis is on creativity.
Olsun, olumsuzluklara rağmen mücadelemiz her zaman devam edecek. Bu kadar olumsuzluğa rağmen hala iyi performans gösterebiliyorsak işte o zaman süper yıldız olmaya ramak kalmış demektir diyebilirim.
There might very well be late excitement. Five minutes left, and the margin just one.
Ve biz de inşallah süper yıldız olacağız.
He could pick out a teammate.
Çok tehlikeli geldiler.
Could be.
Kaleci ve evet.
Stop it going in. If they could score again from this corner, it probably would be the end of the story.
doksan artı bir verilmiş, doksan artı beş oynanıyor ve bu maç böyle bitti.
Both managers deciding this is the time to change things around.
Şimdiden bu maça veda edebiliriz.
Both teams going to the bench.
Yapacak bir şey yok. Ligde gerçekten çok kötü durumdayız. O yüzden Şampiyonlar Ligi'ne biraz odaklanacağım ben.
And that is the end of the contest, and not the happiest.
Bu saatten sonra ligi düzeltebileceğimizi pek sanmıyorum. Zaten ligin dörtte biri bitti. Ve muhtemelen eee sekizinci dokuzuncu sıraya gerileyeceğim. Diğer takımların eksik maçları vardı.
Evet, Portekiz Kupası maçında Taça Portuguesa, Taça Portekiz diye okunuyor herhalde. Ee, kupasında ilk maçımızda çok, e, adını duymadığım, hatta muhtemelen alt liglerde olan bir takımla mücadele etmişiz. Ve seksen beşinci dakikada benim golümle bu maçı kazanmışız. Takım içler acısı. Gerçekten içler acısı. Evet, şimdi geldik Zurna'nın zort dediği yere. Önümüzdeki maç Manchester City takımıyla. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Hiçbir fikrim yok. Bu neymiş? Cadılar Bayramı şeyi. Hmm. Nasıl bir şey yapsak? Bu iyidir ya. İkisinden de alalım. Evet, şimdi maça geçmeden önce tabii ki antrenmanlarımı tamamlayacağım. Maça çünkü bir iki gün daha var. Dinlenme sürem de olmuş olacak. Antrenmanlar çok önemli. Ve seksen yedi ortalamaya yükseldik. Çok iyi. Genel reytingim seksen yedi oldu. Maşallah diyoruz, maşallah. Bunun doksana doksan bire kadar yolu var. Bir Mbappe kadar iyi olacağım. Evet, şimdi maçımız Manchester City takımıyla. Maça hazırım. Sonuna kadar. Ve yaptığım yatırımdan da on bin euro kar elde etmişim. Burada da evde oyun odası kur adlı, eee, satın alımı gerçekleştirmiş bulunmaktayım. Yürekli puana gel-, geldi yüz tane. Şimdi de maça geçiyorum. Ve bizim evimizde Portekiz'de Manchester City Sporting Lisbon maçı başlamış bulunmakta. Lizbon'da maç. Umarım bu maçı en kötü ihtimalle beraberlikle sonuçlandırırım. Abi ne kadar kötü bir pas verdim. Orada adam farklı bir hamle yapar sandım sağa doğru. Bu arada benim hatamdan kaynaklı Haaland. Topu ben kaptırdım, benim hatam. Haaland çok hızlı başladı. Ulan konuşsaydım bir. Nasıl bir insansın ya? Lavuk aygır gibi koşturuyor ya. Baksana müdahale falan. Abi tutun şu adamı. Güzel.
Yeah, they've built a good outfit, haven't they?
Çok iyi ilerledik. Ver önüme.
And it all comes down to their approach.
Arda Güler vurdu. Defansın müdahalesi. Defans kaleci elinden kaçırıyordu, birden heyecanlandım. Güzel bir atak geliştirdik ya. Fena değil. İyi bir başlangıç yaptık.
They're creating chances. They now just need to take one of them.
Erken zamanda golü bulursak bizim için sürpriz bir maç olabilir.
Mind you, what a save that was.
Sürpriz bir sonuç olabilir. Hiç belli olmaz. El yaptı bu arada. Ben mi vuruyorum? Allah. Hadi oğlum. Hadi oğlum Arda. Şuradan iyi bir gol atıyoruz. Ve maçı takımımıza getiriyoruz. Hadi oğlum Arda. Arda Güler geldi. Vurdu. Barajda. Barajda kaldı. Biraz daha yüksekten vurmam gerekiyormuş. Çok güzel pas verdim.
Nothing untoward following the cross.
Hadi ya. Aslında var ya, bütün defansın dengesini bozmuştum o pasla birlikte. Güzel. Yine bizde top.
Good work to win it back high up the pitch.
Ah ya, geçmedi.
Well, there's no getting away from it.
Fena değiliz, fena değiliz hadi.
This is the man so many people have been.
Takım biraz toparlanmış gibi duruyor. Haaland. Haaland bıraktı De Bruyne.
Here's De Bruyne.
De Bruyne çok sert vurdu.
Cause for celebrations again.
Kevin De Bruyne.
Two in front.
Tüm halkın galibiyet veya beraberlik umutlarını yerle bir eden gol diye yorumluyorum.
So two nil now.
Ya zaten bu kadar <laughs> kötü bir takımla bu maçı kazanma ihtimalimiz yoktu bence. Hani bir beraberlik umuduyla geldim ben zaten. Hani dedim belki ben bir şov yaparım.
Kevin De Bruyne.
Ama biz de bu maçı fos çıktık.
Haaland. And as a defender, you really have to concentrate to the maximum to bar the door, as he did then.
Bizim de bu maç hatalarımız var. Hatta ilk gol bizim yüzümüzden yendi diye düşünüyorum. Evet.
Now a potentially dangerous position for City.
Haaland ters ayak sert vurdu.
Great chance to make it a brace, but the keeper had his say.
Kaleci zor anlar yaşıyor.
Well, he Well, still an issue here.
Hadi beyler biraz daha basın şuraya.
Foden. No way through.
Evet. Son atak.
Foden.
Foden bıraktı. Çok tehlikeli.
Brilliantly blocked.
Uzaklaştırın bari ya. Yemeyelim daha. Biraz averajımız olsun.
So the whistle.
İlk yarı iki sıfır. Evet, yine defanstan bir pas hatası geldi.
Haaland.
Tehlikeli bir atak sürüyor. Haaland. Haaland çevirdi defansımız.
He read the cross, but now must clatter it clear.
Güzel. De Bruyne'a iyi bir müdahale yaptım.
And they stopped them in their tracks.
Topu orada takımıma kazandırdım. Yine kanada koşmam gerekiyor. Allah kahretsin sizi ya. Vallahi siz nasıl insansınız be abi.
Body in the way.
Yemin ederim ben böyle topçu takımı görmedim ya. Ya bu kadar mı kötü olur oğlum bir takım? Yine bir atak.
Haaland.
Haaland çok sert.
Well, the keeper had a lot of ground to cover. Trying to deliver it accurately.
Tehlikeli kaleci.
Well, the goalkeeper made it look as though there was no pressure on him whatsoever.
Ver hemen bana. Hemen ver hadi. Lan atsana oğlum. Adamlar defansa yerleşti ya. İleride iki üç kişi varken belki yakalardım bir fırsat.
Pedro Porro. Giovanni, the best challenge, free kick.
Evet. Şuradan güzel bir orta açarsam belki bir tehlike yaratabiliriz.
And the referee deciding to admonish him, but not book him. I think that's good refereeing.
Kötü bir orta açtım ya.
It's a foul, but no more than that.
Önde çok uzun adam vardı. Öne düştü orta. Güzel bir pas çıkardım oraya.
And Sporting in a position of potential menace.
Ya verme işte geriye. İleride elli kişiyiz ya.
And credit is due good piece of defending.
Yanında koşuyoruz iki kişi. Ne güzel bomboştu diğer adama hatta.
Haaland, well, it could be on for him here.
Yeriz böyle yani. Çok basit goller bunlar. Haaland zaten zıbam koyuyor.
Stamp it once and for all.
iki yüz yirmi kilometre hızla. Beni de oyundan aldı. Evet.
üç bir bitmiş maç. Değişik bir teknik direktörümüz var. Değişik bir takımımız var. Ee, ben bu takımdan hatta şu an transferimi isteyeceğim. Zaten az kaldı transfer dönemine diye düşünüyorum. Tarihe de bakmadım ama takvime bir bakalım. Ee, Ekim'deyiz. iki ay kalmış denilebilir. Ben şimdiden transferimi isteyeceğim bu takımdan. Evet, bir maçı daha geçmiş bulunmaktayım. Şöyle olmuş. E, dört iki kazanmışız öncelikle. Biz kötü oynamışız. Ee, bizi oyundan altmışıncı dakikada almış. Bizim yerimize giren adam da golünü atmış. Lig maçlarını artık pek oynamayı düşünmüyorum derbiler dışında. Zaten ligde havluyu attığımızı düşünüyorum ben yine de. beşinci sırada olsak da bu saatten sonra pek toparlanabilir bir durumu kalmadı olayın. Zaten Benfica almış başını gidiyor yirmi dört puanla. Arkasından Porto on sekiz puanla. Arada dört puan var gibi gözükebilir. Ama bu takım o kadar kötü bir takım ki, e, diğer maçları pek kazanabileceğini düşünmüyorum. Evet, Santa Clara maçı oynanmış ve, e, bu maçta sanırım herhangi bir asiste bulunmadım. Emin değilim. Şöyle bakayım, yedi nokta bir almışım. E, tabii sanırım asist yapmadık. Hani yedi nokta bir yüksek bir puan değil çünkü. Sarı kart görmüşüm ve maçı iki sıfır kazanmışız. Ben oynamadıkça maçları kazanmaya başladık. Anlamıyorum. Ben de kötü oynamıyordum aslında. Takım gerçekten çok kötüydü. Zaten bazı sahnelerini koydum. Onun dışında koymadığım bir ton pas hatası falan var. Yani siz düşünün onu. Bu arada seksen yedi reytingden daha yukarıya çıkamıyoruz abi. Bayağıdır böyle kaldı. Sanırım maksimum genel ortalamamız bu kadar. seksen yedi hiç az değil bu arada. Hiç az değil. Gerçekten tam bir süper yıldızlık rating. Ee, Mbappe, Haaland tarzı, e, oyuncular kadar olamay-, olamayabiliriz yani olamasak da. seksen yedi gerçekten muazzam. Bu arada yanlışlıkla ben transfer listesine konmuşken transferden vazgeç seçeneğine tıkladım. O yüzden tekrardan transferimi isteyeceğim. iki üç kere üst üste istediğiniz takdirde zaten sizi transfer listesine koyuyorlar. Evet, yine maçımız Manchester City ile, bu sefer İngiltere'de maç. İlk maçta bize üç bir koymuşlardı. <laughs> Bakalım bu maçta neler olacak. Ee, pek umutlu değilim. Her şeye rağmen üç maçta altı puan toplayan bir Sporting Lisbon gerçeği de var.
We simply have to focus on this game. Well, we should be in for a night of drama here at the home of Manchester City.
Bunu da unutmamak gerekiyor. Başarılar dileyelim takımımıza. Umarım şans tekrardan bizden yana olsun.
I'm Derek Ray on the commentary gantry, and sharing duties with me today, Stuart Robson.
Bir önceki videomuzdaki gibi şans umarım tekrardan bizden yana olur.
And we're very much...
Derek, this has the makings of a very good game.
Tehlikeli geldiler. Çok güzel vurdu.
Great atmosphere, some top-class players and a perfect pitch.
Riyad Mahrez. Kaleci başarılı.
I'm excited by this one.
Can someone get on the end of this?
Haaland'a doğru. Haaland yükseldi, alamadı topu.
Still could be dangerous.
De Bruyne çevirdi.
Rodri.
Rodri geri döndü. Ruben Dias. Yukarıya doğru pas verirse diye burada bekliyorum. Oo, çok iyi pas.
On to De Bruyne.
Oo.
Wonderful chance.
Abi çok hızlı oynuyorlar ya. Bayağı hızlı oynuyorlar. Yetişmek çok zor. Bunlara yetişmek çok zor. Yapabilecek bir şey yok.
So on they go again. Oh, a lovely ball.
Çok güzel pas. Oğlum bana niye bırakıyorsun orada?
Capitalise there.
Mevkine dön olayını hiç sevmiyorum. Allah'ım kafayı yedirecek bana.
Bernardo Silva.
Döndüm hadi döndüm.
Kevin De Bruyne.
Tehlikeli.
Chance.
Bravo lan.
Post denied him.
Bravo direkt.
Getting in there to intercept.
Çok iyi top aldım. Ayağa kalkabilseydim mesela önüm bomboştu. Çok iyi koşardım oradan.
Laporte.
Güzel denedik ya, olsun. Güzel denedik.
De Bruyne. Bernardo Silva.
Haaland çok tehlikeli. Haaland yine affetmedi, yine affetmedi.
Increases the advantage to two.
Bıktım ulan bıktım. Atma oğlum bana daha fazla gol lan.
And just what they deserve.
Bana değil gerçi, bizim takıma.
So two nil now.
Haaland'ı durduramıyoruz. dört maçta beş gol yapmış lavuk. Zaten üçü falan herhalde Sporting'e.
Not a clear foul, but the referee letting the play flow.
iki maçta üç gol falan yedik herhalde ondan.
And I don't think anything's going to change that.
Güzel bir düşünceyle iyi bir pas yolladım ama forvetimiz pek hareketlenen bir forvet değil.
And a no-nonsense clearance.
Yerinde öyle odun gibi durmayı tercih ediyor. Güzel bir çalım Kyle Walker'a. Ama devamını getiremiyorum.
He read the situation defensively and did his job.
Çok hızlı toparlanıyor. Güzel pas hatası geldi. Be- bana sürekli reytingimi düşürecek şeyler veriyor.
And take it away.
Ben ne yaptığını anlamadım. Hani mevkimde de duruyorum. Hala mevkine dönmeye dikkat et diyor.
Well, that is how to play advantage.
Ruh hastası bu oyun ya.
Pedro Porro.
Hadi abi çıkalım. Güzel pas.
Wonderfully weighted pass.
Arda Güler çok iyi vurdu.
And the keeper had the measure of it.
Ederson. Nasıl bir kurtarış o? Ters eliyle kurtardı Ederson.
And so
İlk tehlikeli pozisyonumuz bizimle yakalandı. Etihad'da City çok ağır bir yenilgiye uğratıyor bizi. Eze eze yeniyor çünkü.
So the second half underway, and certainly an uphill climb for Sporting here.
Skor olarak aşırı aşırı bir ağırlık olmasa da eze eze yendiği için çok ağır bence. Güzel bir top. Hadi ya. Ulan orada var ya önümde kalsaydı.
Well, he was under a bit of stress, but back to the keeper.
Güzel denedi, güzeldi.
Pass.
Haaland defans.
Vital intervention.
Yine güzel bir pas. Önümde kaldı bu sefer.
Well, it could be all here.
İşte bu kadar. Arda Güler karşı karşıya. Arda kaçırdı. Abi inanamıyorum. Lavuk ahtapota döndü karşımda.
Well, I still can't believe that didn't go in, Derek. What an incredible save.
Ulan takıma bok atıyoruz. Bizde de iş yok.
The pass not quite accurate enough.
Valla.
And a Calabria.
Abi basın şu adama biraz. Evet yine yedik. Dedim.
They're running riot here.
Of. Karşı karşıya nasıl kaçtı ya?
Takes on the shot.
Oo.
Tremendous goal.
Deneme tahtasına döndük iyice.
Took it on.
Yapacak bir şey yok yani.
Memorable finish.
Allah merhamet duygu-, duygusu versin içlerine, yemin ediyorum. Düşman düşmana bunu yapmaz yani.
Pedro Porro.
Ver oğlum önüme. Arda Güler. Çok iyi vurdu. Yine kaleci Ederson.
And the keeper put to the test, but he He's so sharp, isn't he?
Lan lavuk topu ileriye atmasa kale bomboştu. Direkt vursa gol.
Great first save and then the recovery.
Bu Ederson var ya, bana karşı delirdi lavuk. Benden gol yerse namusu gidecek.
Well, let us point you in the direction of Champions League group stage action.
At oğlum havadan. Güzel pas.
Oh, Derek, what a
Arda Güler tamamladı. Bunu tamamladı.
Majestic goal! Volleyed home with precision and superbly done.
İyi bari. Bir tane attık.
Well, not too much defending going on in the grand scheme of things.
En azından istatistik kasayım da beni iyi bir takım istesin ya.
four one.
Bir tane daha atsam mesela.
Precise ball movement.
İstatistiğim yedi nokta beşe falan yükselir.
Ruben Dias.
Ratingim.
De Bruyne. Oh, terrific pass, but not quite what was needed.
Yine tehlikeli geliyorlar. Defansımız çok güzel izliyor. Kaleciye bak Allah'ım.
I really thought they were going to open up the defence.
Rezillik ya.
Well, we'll soon be hearing the final whistle, and this is a performance to forget about from the point of view of the visitors, Stuart.
Havuza atlıyor sanki. Güzel.
Well, this is certainly a performance to forget because they've been totally outplayed today.
Ver bana. Ver bir daha.
How many times have they been opened up during this game? They have to defend better than this. It's been a dismal display.
Hayır. Buraya çevir lan.
Magnificent defending.
Ulan çevirseydin oraya.
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
Neyse yapacak bir şey yok.
Defenders need to cover.
Evet, Haaland yine korkulur ya. Canavar ya. Valla monster.
Tearing apart this defence.
Valla canavar hat-trick yaptı bir de.
They simply can't handle it.
Utanmaz. Utanmaz. Buldu köy takımını saplıyor.
A glut avoid during one additional minute.
Git Barcelona'ya at lan onları git. Real Madrid'e at.
Nuno Santos.
Liverpool'a at.
And that will be all for this.
Ezdiler bizi abi. Bebek yüzlü katil.
And they get the ball rolling in this.
Acil bu takımdan gitmem lazım. Benim de bütün her şeyimi düşürüyor bu takım. Mental sağlığım hiç yerinde değil. Aa, seksen sekize doğru yükselmeye başladık lan. Çok iyi. Bayağı iyi. Ben sandım seksen yedide kalacak genel ortalamam. Sevindirici haber. Tüm olumsuzluklara rağmen ona seviniyoruz. Ve bu maç nasıl bitmiş? üç bir bitmiş. Bizim oynamadığımız her maçı takım kazanmaya başladı. Ben anlamadım abi. Vallahi beni de oyundan çıkarıyorlar. Kötü bir sezon yaşıyoruz ya. Toparlanmak lazım. Evet. Arsenal'den transfer teklifi. İşte bu ya. İşte bu ya. Gerçekten işte bu. Arsenal, seni çok ufak bekletsem bana kırılmazsın değil mi? Seni çok ufak bekleteceğim. Seni üç dört gün kadar bekleteceğim. Bakalım belki başka takımlardan da bir teklif alırım çünkü.
dört gün üst, e, dört gün geçti üstünden. Başka bir teklif yok. Ben bence Arsenal'ın teklifini kabul edeyim. Sonra gerçekten başka bir takım bulamazsam kafayı yerim abi. Ve hayırlı uğurlu olsun. Artık Arsenal futbolcusuyuz. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Bu kulüpten kurtulduğum için çok çok mutluyum. Tabii ki yeni kulübümüze, e, transfer döneminde geçiş yapacağız. E, o zamana kadar bu takımın futbolcusuyuz. Elimizden geldiğince rating kasmaya, e, istatistik kasmaya oynayacağız bu takımda. Belki Şampiyonlar Ligi'nde bu takıma da bir katkı sağlayarak onları biraz ilerletmiş olabiliriz. Evet, kupadan da elenmişiz. Bu maçı da oynamadım. Artık pek önemli değil benim için yani elensinler abi, hak etmiyorlar zaten. Ve evet, artık gol atmam gereken maça gelmiş bulunmaktayız. Bu arada antrenmanları da hemen tamamlıyorum. Maçtan önce antrenman yapmayın bu arada benim gibi. Ben hata yapıyorum. Bunun nedeni de ben maçtan sonra antrenmanlara girmeyi unutuyorum. Ee, aklımdayken hemen girmiş olayım. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde altı puandayız. Arkamızda Leipzig var. Bu maç gerçekten çok kritik. Eğer ben bu maçı kazanırsam ve Leipzig en kötü berabere kalırsa biz çıkacağız abi. Ee, bu maçta benim gol atmam lazım. Kesinlikle gole ihtiyacım var. Hadi bakalım.
Well, good evening on what is, I regret to have to report, a pretty unpleasant night.
Ve maç Kopenhag'ın vuruşuyla başladı. Kopenhag'la, e, deplasmanda karşı karşıya geliyoruz.
The rain has been lashing down here. My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
Mutlak hedef galibiyet, mutlak hedef gol ve asist.
And we've got Champions League Copenhagen up against Sporting.
Çok güzel bir çalımla geçtim.
Well, they're in a great position at the moment, Derek.
Uzaklardan denedim. Önümde defans oyuncusu vardı.
No wonder these travelling fans are making so much noise.
Top geçmedi bu sayede.
Another good performance here, and they should go through.
Güzel girdik araya. Evet evet, bu maç hırslıyız. Hadi. Tehlikeli bir atak. Cornelius geliyor.
Danger here as he runs at them.
Cornelius çevirdi. Bayağı tehlikeli bu arada.
Rasmus Falk able to get a body in the way.
Güzel. At oğlum havadan. Çok iyi pas be.
Well, as we've already made note of, here is the scenario for the visitors on this occasion.
Alır mıyım? Aldım. Arda Güler. Ne oldu?
Stuart, can they secure their place in the knockout stages?
Ne oldu ya?
Well, they'll need a little
Elimle mi kontrol ettim? Pozisyon tekrarını izlemek istiyorum ben. Abi hiçbir şey yok. Allah kahretmesin ya. Yemin ederim bu eli açma olayı çok saçma.
help from elsewhere if they're to break through today.
Eli kapatsak mı?
But all they can do is focus on this game and get the three points.
Ne yapsak acaba? Vallahi böyle giderse kapatacağım gibi duruyor.
And he's through here.
Bu arada bizden biri sakatlandı.
A bit sloppy in possession.
Çok güzel pas bıraktım.
Good-looking sequence.
Tehlikeli. Bu arada Arsenal'ın e, hangi kupada mücadele ettiğine bakmadım. Ama umarım Şampiyonlar Ligi'dir. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyorum.
Try. He's come off the keeper.
Benim için çok güzel olacağını düşünüyorum.
Well, that's the end of that for now.
Arsenal'a gidersek de istatistik olarak bayağı öne geçeceğimi düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde en azından bir asist e, yarışında üst sıralara tırmanabileceğimi tahmin ediyorum.
Pedro Porro. Well, not the best clearance.
Çok sert.
And a big moment because the referee has pointed to the spot.
Cornelius derken penaltı yine. Yine penaltı.
Penalty coming up.
Ben bu maçtan sonra elleri kapayacağım abi. Böyle olmuyor.
This to make it one nil.
Cornelius geldi, vurdu, gol.
In it goes! A well-taken penalty.
Evet, harika.
Well, here it is again. The keeper tries to beat the penalty, but in the end, he just makes no effort whatsoever.
Bu kadar galibiyete ihtiyacımız olduğu bir maçta.
That's a strange decision.
Gerçekten çok üzücü.
So the action continues and a wake-up call for the sporting players. Can they offer a response? And a good challenge to bring that attack to an end.
Bizden yine biri sakatlandı. Abi ben artık gerçekten sağ kanat oynamak istemiyorum ya. Umarım Arsenal da bana bunu yapmaz.
Well, the referee left with no alternative, compelled to stop play.
Ne oldu? Hmm, Pedro Gonçalves gitmiş.
So following the stoppage,
Güzel indirdim. İşte bak öyle bir hata yapma. Bu forvet altmışlık falan. altmışlık adam da top mu oynanır be abi? Ya bu nasıl bir takım?
an important interception.
Ulan hiç mi para yoktu takımda? Beni niye aldınız bu kadar para bayılıp? Kaç para verdiler bana acaba? yetmiş dokuz milyon euro benim değerim vardı.
The cross is on.
Piyasa değerim vardı. Ama buraya geldiğimde vardı tabii. Acaba beni otuza kırka falan mı aldılar?
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Ben altmış diye hatırlıyorum ama emin değilim. Kesin bir şey söylemek istemiyorum. Bak yanlış pas bıraktı. Neyse. Bir şekilde geçtik. Ver bana.
Here's the substitution.
Böyle giderse oyundan alınmayı isteyebilirim. Ne zaman oyundan alınsam çünkü ya da ne zaman oynamasam o maçı bizim takım maçı kazanıyor garip bir şekilde. Bana bağlı herhalde. Hatta ben direkt oyundan alınmayı hmm, istemeyeyim ya da ya. Biraz daha oynayalım.
Challenge, free kick.
Belki bir şeyler yaparız. Ne bileyim. Çok güzel. Abi ben pas istemek için üçgene basmıştım.
And he read it well in defending when it mattered.
Ver aşağı. Aşağısı bomboş. Çok güzel. Ver bir daha. Arda Güler.
Well, nowhere close to the goal when all was said and done.
İnanılmaz kötü. İnanılmaz kötü vurdu.
Well, from that sort of position, you should really be testing the goalkeeper.
İnanılmaz kötü. Hiç yakışık almıyor bize.
Has to hit the target. It's not a good attempt.
The ball impressively here.
Çok tehlikeli.
Simple catch, really.
Allah'tan kötü bir vuruş geldi. Bu saatten sonra bu maçı da kazanamayacağız muhtemelen.
To level this.
Güzel. Oo. Çirkef.
He thwarted.
Çirkefleşti. Ne oldu ya? Lan beni niye çıkardınız oyundan? Hay Allah. Tam da frikiyi vuracaktım. Oha. Benden sonra maça bak. üç iki olmuş. Yine de yenildik. Leipzig'de yenilmiş gerçi. Güzel. Leipzig'de yenildi sonuçta. O zaman son maça Leipzig maçına kalacak bu takımın şampiyon, e, şampiyonluğu diyorum. Gruptan çıkıp çıkamayacağı.
Ve burada da düşük maç performansına herhangi bir şeyi veriyorum. Evet, buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Burada sonlandıralım, noktalayalım artık. Lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.